Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün tekrardan bomba bir modla karşınızdayım. Bugünkü aracımız,
Slick from the past on the floor, tell a bitch that he go ahead and break it down low. Thoughts fast moving like they on speed dial, and I tell you that I wanna take your clothes off slow. Bad bitch look articulated. Said you coming fast, but you never made it. Said move that ass down low. Let me see shit never show. Damn nigga, I walk past like you last. Like to see you moving fast. Take a break up on the grass. Can't take that shit, don't make it last. Come along with a song, take you to a place I help you make a cake. No stop, don't talk, no shit to say.
evet arkadaşlar, aracımızın trailerını da izlediniz. Bugünkü aracımız gördüğünüz üzere Peugeot 106, çok bomba bir araç. Şimdi arkadaşlar öncelikle aracımızın dışarısını göstereceğim ve aracın hakkında dosyasında verilmiş olan bilgileri sizlere söyleyeceğim. Neler var neler yok. Şöyle Varex falan takmışlar, çok güzel. Tam böyle sanayi aracı. Şöyle göstereyim. Ben kırmızı olarak tercih ettim. Çok tatlı bir araç. Aracın farları çalışmıyor. Aynaları vesaire çalışıyor. Onu da birazdan göstereceğim aracın içerisine. Şöyle stickerlar falan çok hoş. Jant falan. Şimdi arkadaşlar aracımızda olan bilgileri söyleyeceğim size. Aracımızda iki tane jant bulunmakta. Bir lazy setup, bir tane sticker camlı, camsız olarak. Araçta 4 tane teveyak vardır. Teveyaklarda şu şekilde 98 direksiyon, 106 sökük, 106 sökük teneke. Bunlar jant falan olarak anlayabilirsiniz. Motoru sökük, motoru takılı, şişik direksiyon olarak var. Arkadaşlar ben direktman şişik direksiyonu tercih ettim. Bilmiyorum nedense daha çok hoşuma gitti. Enes de aynı şekilde. Şöyle aracımızın içerisine geçelim. Şöyle shift on yapalım. Evet, ben kırmızıyım. Şöyle gördüğünüz üzere aracın aynaları falan çalışıyor. Arkadaşlar şöyle diyeyim, lazy'yi falan takamadık. Biliyorsunuz sorun var. Farklı bir sorun ama çözemedik nedense. Aracın içi bu şekilde. Araç dediğim üzere çok kaliteli bir araç. Aşağıda sizlere linkini falan vereceğim. Şöyle arkasını da göstereyim. Çok tatlı bir araç. Kanka ben ufaktan çıkıyorum. Sen de arkamdan çıkarsın. Şöyle motorumuzu çalıştıralım. İkinci viteste çalıştıran ne bileyim. Hadi. Bu arada bu aracın orijinal sesi Varex takacaktık. Bu daha çok hoşuma gitti. Nedense bilmiyorum. Daha güzel oldu. Enes kanka hafiften çık sen soldan. Üf, makine çok gergin ya.
Sanayiye dönüyor.
Tamam kankam. Oy oy oy, ne oluyor lan?
Allah.
<laughs>
Bilmiyorum.
Kanka gel şurada seninle bir kapışalım. Dur dur. Anahtarında var mısın ha? Alayım mı anahtarını?
Alabilirsin. Garajımda bir sürü araç var.
Hadi bakayım. 3, 2, 1.
Lan el frenini de unuttum.
<laughs> Tokatladım seni.
Üf. Sapladım. Ay Allah Allah Allah. Ne oluyor lan? Kanka tamam, sola doğru çıkalım. Üf, makine çok iyi ya.
Ne tarafa <laughs> dönecektim unuttum.
Sola sola kanka. Konteynerin arasında bir sese bakacağım. Dur sen devam et. Üf. Çok fena ya. Dolu paket. Allah Allah. 106 ile de yanlamayan ne bileyim. Üf kanka neyi anlıyorsun ha Enes? Üf. Bu arada
Arkadaşlar bu arada araç bug'lı.
aynen ben de tam onu söyleyecektim. Hani şöyle bir geleyim dibine doğru. Ama onun pek önemi yok ya, bilmiyorum. Hani alışırsınız. Böyle dibinde çok hafif böyle tam şey yapamıyorsun. Tampon yapamıyorsun. Kanka uzun yola çıkalım mı Enes?
Şuradan çıkalım bu sefer ya şöyle.
Tamam ya. <laughs> Yanlıyor ha. Aa, makine çok iyi. Hadi gazla kanka Enes. Bu 360 atar mı acaba? Deneriz ileride de. Sesi çok hoş ya. Çok iyi ya.
Basıyordum ben.
Jantı falan bilmiyorum. Çok hoşuma gitti.
Aynen ya.
Böyle çok güzel.
Direkt kanka yapıştır iş. Viraja falan girme.
Tamam. Çizimi falan da çok hoş. Üf kanka aynadan bir gelişin var. Görmen lazım. Lan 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 lan. Çimene gidiyorsun.
Kanka yavaşla 360 atacağım.
Tamam. Allah. Kanka iyi ki yavaşla dedin ya. <laughs> Oğlum çok yavaşladın lan aniden. Pardon ne?
Oğlum ne yapayım? 360 attım.
Doğru doğru. Devam. Üf, aynaya bakmanız lazım. Çok iyi ya. Kanka çok basık ha bu arada araç. Tam istediğim kıvamda. Herhalde iki bakla falan kısmışlar. Abi aracın içi de çok mükemmel. Gördüğünüz gibi. Tampon ha.
Yakınlaşamıyoruz ama olsun.
Aynen. Şöyle dışarıdan.
Arkadaşlar bu video kaç like gelsin Muhammed?
Kankam ben bu videoya ciddi ciddi 106 like isterim.
106 like isterim.
Ay ne 106'sı lan?
<laughs>
<laughs> Yok ya, buna bir 30 gelirse güzel olur ya.
30 gelirse daha bomba bir mod.
Aynen. Ya biliyorsunuz arkadaşlar böyle artık sağlam mod falan bulmak hani cidden zor. Biz araştırıyoruz falan vesaire işte.
Kanka gir istiyorsan şeye.
Tamam. Yani bildiğiniz gibi kolay mod bulunmuyor. Yani yapanlar da var da çok kötü modlar yani. Bilginize. Kankam sola doğru girelim.
Bu dönüşü.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Hani ona göre bir şeyler yaparız.
Yorumlarda neler yapalım falan bildirirseniz sevinirim.
Şuradan gidelim.
Hani mesela hangi aracı yapalım.
Arkadaşlar burayı artık tanıyordur herhalde.
Aynen burayı bilirsiniz, bizim mekan. <laughs> Ya herkes kullanıyor ama işte biz öyle diyoruz dostlar. Kanka ben de mi çekeyim illa el freni? Üf ne sarıyor ama fena. Şurada kasis var kanka. Aman diyeyim. Aman diyeyim.
Oo, selamünaleyküm. Bizi mi izliyoruz?
Selamun aleyküm. <laughs> Çok yakın giremiyorum arkadaşlar tampon tampona falan. Dediğim gibi hani araçta ufak bir bug var. Ya araç cidden çok güzel ya. Hani bilmiyorum ama cidden yapmışlar. Şurada da bir kasis var değil mi?
Lan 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 lan. Lan.
Unuttun değil mi?
Aynen.
<laughs> Üf, makine gergin ya.
Bak kanka çık kalkışı bizle.
İzliyorum kanka. <laughs> Devir kesici var değil mi sende?
Aynen. Bir daha kalkalım mı gel.
Gel kalkalım ya.
Ya da gel.
Ay. Biraz fazla gittim ama. Tamam. 3, 2, 1. Alırım anahtarını. Uy, aynı anda kalkıyoruz lan. Uy. Lan geçtin lan, nasıl geçtin kanka sen? Uy.
Sen geriye git.
Bu arada şunu demeyi unuttum. Araca Vitek'le taktık. Bir öncekinde eski binde Vitek olmadığını söyledik. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz bilgisizliğimizden.
Kanka istiyorsan U dönüşü atalım, arka yola doğru gidelim.
Tamam. Biraz bilgisizliğimizden kusura bakmayın. Ha bu bir de ne diyeceğim arkadaşlar. Aşağıda açıklamada Discord linkimiz var. Bizimle hani video çekmek isteyen arkadaşlar varsa gelebilirler. Discord'umuza veyahut da sohbet etmek isteyen, oyun hakkında bilgi almak isteyen gelebilirsiniz yani. Kanka şu şeye çıkalım mı ya? Şuraya. Neyse çıktık.
Olur.
Kanka geç beni. Bu arada yakın zamanda inşallah makas videosu da gelecek bilginize.
Mesela Muhammed şey yapabilirsin.
Ne kankam?
400 abonede bir makas videosu falan.
Aynen 400 abone de yaparız inşallah. Bu arada arkadaşlar elimden geldiğince canınız sıkılmasın diye videoyu edit yapıyorum. Hani editten anlayan falan varsa fark ediyordur ne kadar emek gösterdiğimi. Hani siz de ona göre bir like atın. Hani like paralı değil sonuçta. Doğru diyorum değil mi yani Enes?
Aynen.
Paralı mı kankam? Yok değil yani.
Değil.
Atın abi like'ınızı geçin.
Yani yorum kısmında da bir şey merak ediyorsanız şey yapabilirsiniz. Yazabilirsiniz. Sorun yok.
Aşağıya DLive'ı bırakırsın herhalde yayın için.
Ha, DLive bırakırım. Belki DLive'de yakın zamanda hani böyle artarsak böyle LFS'de konvoy falan yaparız yani. Belli olmaz.
Aynen.
Kanka şöyle çıkayım.
Buradan nereye gidelim?
Kanka buradan nereye gidelim? Vallahi bilmiyorum ki. Gel şu sola da şeye çıkalım ya. Tekrar uzun yola çıkalım.
Olur.
Elimden geldiğince arkadaşlar hep aynı yerleri gezdirmemeye çalışıyorum. Enes de aynı şekilde ama.
Olur.
Aa, oradan. <laughs> Neyse gel gel. Ama harita kısıtlı.
Arkadaşlar eğer yeni harita gelirse.
Aynen şu yeni haritayı var ya kanka, nereden beri bekliyoruz ya biz? Nereden baksan böyle bir 6 aydır falan bekliyoruz. 2020'nin ikinci ayında falan demişlerdi ama halen gelmedi. Şu var ya, şu tatlılık var ya. Beni benden alıyor ya. Kanka Enes geç kankam beni. Uf şu görüntü var ya.
Kanka şu bir tane toprak yol var, oradan gidelim.
Ha geçelim ha aynen.
Şu büyük yol değil de şuradan.
Yani o büyük yolu ben de sevmiyorum ya. Burası güzel ama. Buranın bir gideri var.
Ha, köy yolu gibi.
Dediğim gibi işte arkadaşlar yazın. Güzel modlar bulalım sizler için de. Hem böyle güzel bir görüntü de oluşsun. Biliyorsunuz LFS'de artık hani bilmiyorum bizim kadar kaliteli yapan, iş yapan birileri var mı ama yani pek yok diye biliyorum. Güzel video çeken, sesli falan. Ona göre yani arkadaşlar.
Tabii.
Kan gel gazlayalım.
Gel bir rol kalkalım mı?
Ben de onu diyecektim tam.
280.
80 mi?
Aynen.
Ulan be.
Gel lan, yol bitti gel.
Hadi 3, 2, 1.
Gel.
Üf kanka aniden motor ne yükleniyor ya. <sighs> Kanka ben şu an 220 ile falan.
Kaçta gidiyorum? 240'la gel.
Kanka bizim oradan mekana doğru geçelim buradan kanka. Gazla.
Ben freni dön, ben de ne bileyim. Burada direkt yapıştır ya. Kim kimi geçerse artık.
Tamam. Aynen hadi bakayım. Virajda yerim seni. Allah Allah. Allah ulan çarpacaktım ha az kalsın. Ali Usta yapıyor bize bir şeyler ama. <laughs>
<giggles>
Yeter. Ayıptır yani. Ulan 106 ile bile yanlıyor lan. Yazıklar olsun bize.
Ama kanka bu araç hani gençler tarafından çok seviliyor ya, değil mi? Hatta bunları otoban faresi falan da diyorlar.
Ben gene bizim eve giriyorum o zaman.
Üf, ne girdim ama önüne. Ah be, ufaktan sürttük neyse. Bu sefer Ahmet amcaya gideriz. Kanka aa, şekilsin. Yapıyorsun bu sporu. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi.
Girerim direkt.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada aracım arkaya kayıyor. Dediğim gibi <laughs> aynen sürekli sen oraya geliyorsun.
Bu yerde benim yerim herhalde. Hep videosu buraya giriyor.
Dediğim gibi arkadaşlar, yorum kısmında belirtin yorumlarınız bizler için çok değerli. Enes kanka, videoma katıldığın için teşekkür ederim.
Ne demek?
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şu son çıkan videolara da bakarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Bay bay.